Evet arkadaşlar, bugün yine kendi TikTok hesabımızdayız ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber TikTok'ta beğeni kazanma yöntemlerinden sizlere bahsetmeye çalışacağız. En son bayağı bir aslında beğenilerimizi geliştirmiştik. on dokuz bin yüz tane beğeniye çıkmışız total beğeni sayısı olarak. Bugün de aynı şekilde fazla miktarda beğeni göndererek bu hesabı artık yirmi bin tane total beğeni ulaştırmaya çalışacağız. Rastgele bir tane videomuzu seçeceğiz ve seçtiğimiz bu videoyu arkadaşlar TikTok'ta beğeni göndermeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bu gösterdiğimiz yöntemi en güvenilir şekilde sizler de tabii ki de yapabileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar sizlere Discord sunucumuzdan bahsetmek istiyoruz. Discord sunucumuzun sosyal medya bölümlerinden hesaplarınızı göndererek arkadaşlar videolarımıza hem konuk olabilirsiniz hem de sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görev ve etkinlikler yaparak arkadaşlar bol bol ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamalarda, hepinizi bekliyoruz. Bugün sizlerle beraber hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site aslında Türkiye'nin en gelişmiş ve modern oyuncu pazarı olarak geçmekte. Fakat arkadaşlar site bizlere bir sosyal medya bölümü oluşturdu ve bu oluşturduğu bölümler sayesinde arkadaşlar bizler sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz artık kolay bir şekilde.
O yüzden bizler hesap nokta com nokta tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de açıklamadaki linklerden siteye ulaşabileceksiniz.
Hazır sosyal medya değinmişken direkt oraya tıklayalım arkadaşlar. Bizim konumuz TikTok olduğu için direkt TikTok bölümüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar site bizlere aslında bütün ilanları detaylı bir şekilde göstermişler. Hatta bunun yanında bizlere filtreleme özelliği de vermişler. Yani sol taraftan seçim yapıp gönderebiliyormuşuz. Burada hesaplar, takipçiler, beğeniler, izlenmeler, yorumlar, kaydetme, paylaş, P K savaş puanı gibi arkadaşlar birçok seçenekler bulunmakta. Bu seçenekleri kullanarak TikTok hesaplarınızı en sağlam şekilde tabii ki de geliştirebiliyorsunuz. Bizim konumuz tabii ki de TikTok'ta beğeni olduğu için direkt ben buradan beğeni kısmını seçiyorum ve buradan direkt olarak kendi hesabıma gönderim sağlayacağım. Zaten karşıma çıkmış durumda. TikTok'ta beş yüz beğeni, on bin beğeni, bin beğeni, bin beş yüz, iki yüz elli falan tarzında beğeni servislerini bizlere sunmuşlar. Ben bunlardan istediğimi kullanabilirim. Mesela burada TikTok'ta beş bin beğeni varmış. Direkt olarak bunlardan kullanabiliriz bence arkadaşlar. Bizlere sunmuş oldukları bu fırsatta yabancı beğeni gönderecekler ve otuz günlükte garanti olacağını söylüyor. Tabi sizler buna göre ilanlar da alabilirsiniz. Türk beğeniler ve bir yıllık garantili servislerden de alabilirsiniz. Onları site içerisinden zaten bulup seçip gönderebiliyorsunuz direkt. İlan detaylarını okuduğunuzda ise gayet sağlam bir şekilde ilan olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları mutlaka okuyun arkadaşlar. Yukarı kısma çıktığımızda ise burada otomatik teslimat ve güvenilir satıcı şeklinde de önemli rozetler bulunmakta. Otomatik teslimat satın aldığımız anda mağazaya iletilmesi anlamına geliyor. Güvenilir satıcı arkadaşlar site içerisinde başarılı satışlar yapmış olan insanlara verilmekte. Bu yüzden bu da önemli tabii ki de. Şimdi geliyorum Instagram hesabıma. Şöyle bir tane videomuzu seçelim. Örneğin mesela ben bu videoyu seçtim. Bu videonun arkadaşlar üç bin iki yüz kırk yedi tane beğenisi varmış. Buna göndermek istiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar linkimin tamamını kopyalıyorum ve bunu artık kapatıp buradan direkt olarak burada kullanacağım. Satın al dedim. Onaylıyorum dedim. Linkimi buraya yapıştırdım arkadaşlar ve artık bu saatten sonra evet satın almak istiyorum butonuna tıklıyoruz.
Evet, artık siparişimizi verdik arkadaşlar. Buradaki videomuza beş bin tane beğeni gelecek ve videomuzun beğeni sayısı oldukça fazla bir şekilde artmış olacak. Bu sayede arkadaşlar sizler de kendi TikTok hesaplarınızı vesaire tabii ki de geliştirebiliyorsunuz. Hesap nokta com nokta tr sitesi bizlere bu konuda çok fazla yardımcı oluyor. Hatta ekstra olarak kategoriler bölümüne geldiğimizde burada tüm oyunlarda ve uygulamalarda da hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Bu hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bunun yanı sıra çekilişler bölümü var. Yani bizlere sunmuş oldukları burada ücretsiz bol bol çekilişler bulunmakta. Bu çekilişlerden istediğinize katılarak arkadaşlar ücretsiz ödüller kazanma şansı tabii ki de elde edebilirsiniz. O yüzden gayet sağlam bir sistem diyebiliriz. İlan ekle butonuna tıkladığımızda ise arkadaşlar buradan siteye ilanımızı ekleyebiliyoruz. Ürün satış yaparak para kazanabiliyoruz. Bu parayı da istediğimiz gibi ya banka hesabımıza çekebiliyoruz ya da site içerisinden tabii ki de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Artık beğenilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bu saatten sonra yapmamız gereken tek şey beğenilerin gelmesini beklemek olacak. Arkadaşlar birazcık bekledik ve en sonunda artık total beğeni sayımızı yirmi bin tane beğeni çıkarmış durumdayız. Hatta şöyle direkt olarak videomuza tıklayalım arkadaşlar. Videomuzun total beğeni sayısında dört bin iki yüz altmış sekiz tane olduğunu da görebiliyorsunuz. Sizler de kolay, güvenilir ve sağlam bir şekilde hesap nokta com nokta tr sayesinde kendi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve onları yükseltebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.